Miyomlar her 4 kadından bir tanesinde miyom görülmekte. Her miyom çocuk sahibi olmayı geciktirmeyebilir. Yani bir infertilite nedeni miyomun olup olmadığı tartışmalıdır. Ancak eğer miyom rahimin içerisinde baskı yapıyor, yani rahim boşluğuna doğru büyümüş ve klinik olarak kanama miktarında artışa, düzensiz kanamalara yol açıyorsa, rahim içerisine doğru büyümüş ve implantasyon dediğimiz bebeğin tutunmasına engel bir durum teşkil ediyorsa veya yeri nedeniyle tüplere baskı yaparak tüplerin kapatmış ve fonksiyonunu bozmuş ise o takdirde bu miyomun çıkartılması lazım. Bir diğer neden tabii klinik şikayete sebebiyet veren miyomlar. Aşırı kanamaya sebebiyet verip hastayı kansız bıraktıysa yine bu miyomun lokalizasyonu ne olursa olsun çıkartılmasında fayda var. Ancak rahim içerisinde baskı yapmayan ve 4 santime kadar olan miyomların çıkartılmadan hasta tedaviye alınabilir veya hemen gebe kalmak istiyorsa hemen gebe kalması teşvik edilebilir. Bu tüp bebek uygulaması dahil. Ancak tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında 4 santimi aşan bir miyom rahim içerisinde baskı yapmıyorsa bile çıkartılmasında fayda olduğunu söyleyebiliriz.